Şimdi burada ne yaptık şu an?
Kremamızı çırpacağız. Krem şanti hazırlayacağız.
Krem şantimizi hemen hazırlayalım hayatım.
Hı hı. Hemen bununla çırpmamız gerekiyor.
Kaç paket bu?
Bu sıvı şanti.
Hı hı.
Yani sıvı krema gibi paket krema. Onun şekerlisini düşünün.
Tamam.
Ben onu kullanıyorum. Ev hanımları krem şanti kullanabilir.
Tamam, hem yapalım.
Evet.
Mutfakta çalışıyoruz, yaş pasta yapıyoruz. Güzelce hazır pandispanyadan evde hazırlayabileceğimiz bir lezzet. Kendi pastamızı kendimiz yapmak isteyenler özellikle. Nasıl süsleniyor, nasıl yapılıyor onu görüyoruz.
Bu kabaracak.
Hı hı.
Böyle çoğalacak. Katı bir hal alacak şimdi.
Katı bir hal alana kadar güzelce çırpıyoruz.
Hı hı. 2 dakika falan.
2 dakika falan. Ben orada fırınıma bakmak istiyorum. Oh. Şöyle biraz açalım bunu da.
Hızlı.
Güzelce kabaracaklar. Milföy hamuru gerçekten çok lezzetli oluyor. Pratiktir. Hemen hazırlayabileceğiniz börekler yapabilirsiniz milföy hamurundan. Ama bu da çok daha farklı, dikkat çekici, özel bir lezzet. İlla bu aparatınızın olmasına gerek yok. Yağlı kağıttan da rulo yapabilirsiniz. Onu da hatırlatmak isterim. Evet, şimdi sen onu yaparken o zaman ben şu hep ekonomik lezzetler diyoruz ya, hep pratik tarifler veriyoruz. Evde ekonomi çok çok önemli bizler için. Deterjanları ölçülü kullanalım diyoruz. Ve benim için bulaşık deterjanı çok önemli. Bir damla gördüğünüz gibi çok güzel köpürecek. Şuradan hemen şu elde yıkanacaklardan. Ay. Küçücük köpük. Ay burayı doldurduk, dur. Hı hı. Şöyle yumurtamızı yapalım ki kokmasın. Bazı lezzetler çünkü kullandığımız malzemeler bulaşık makinesine girmiyor. Elde yıkama alışkanlığımız da vardır. Çok lavaboda birikmesini de istemeyiz. Hemen bu şekilde güzelce yıkayabiliriz. Mis gibi içimiz rahat olsun. Sever misin ev işi?
Kim sevmez?
Kim sevmez? Mecbur seviyoruz kadınlar.
Tabii.
Ne?
Zorundalık birazcık bazen mecburiyet sıkıcı hale gelebiliyor.
Evet.
Yani hepimiz evimizde işler yapıyoruz çünkü. Ama yapmak da lazım, bilmek de lazım.
Ama planlı programlı yaptığınız zaman çok kolay oluyor. Yani evet.
Değil mi? İşi bileceksin.
Aynen.
Şu çok az daha yapacağız.
Çok güzel köpürttük.
Birazcık daha.
Heh, sonra sen o zaman süsle bunu.
Bitecek. Bitecek.
Aa.
Bak bu ilaçlı zaten.
Heh, ben o zaman Şöyle hediyemi hatırlatmak istiyorum. Reklam arasında seçtim. Kız bebek battaniyesi kime gidiyor? Kayseri'ye gidiyor. Hemen söylemek istiyorum. Bizi seyrediyorsundur. Kadriye Uyar. Kızı Asya'ya gidiyor. Fotoğrafını da göndermiş.
Benim adaşıma gidiyor he?
Çok da tatlısınız. Ay yerim ben onu. Çok güzel, ufacık.
Benim adaşıma gitmiş he Ezgi Hanım.
Değil mi? Aynen öyle.
Adaşıma. Bak.
Çok güzel. Bu battaniyeyle ısınacak. Tülay Uyar. Onu tekrar söyleyeyim.
Tülay mı? Tamam.
Çok güzel. Kızı Asya'ya, Kayseri'ye gitsin. O yerim ben onu. Üzerine örttükçe de beni hatırlayın. Çok mutlu oldum. Erkek bebeği de programdan sonra seçeceğim ve onu da paylaşacağım. Yarın da hatırlatırım. Sahibini buldu çünkü. Şöyle yerini alalım. Sahibine gidecek. Kayseri'ye kargoya veriyorum bugün.
Güle güle kullansınlar.
Erkek bebeği de vereceğim bugün. Harikasın. Sen dedin ki ben de hediye etmek istiyorum dedin.
Evet.
Ya ben çok seviyorum konuklarımı ya. Gerçekten insanları mutlu etmeyi çok seviyorlar. Çok teşekkür ederim. Çok incesin.
Rica ederim. Şimdi evet yani sütü olabilir ya da olmayabilir, hiç fark etmez.
Hediyemiz olacak.
Eğer sütü varsa sütünü ve bebeğinin saçını, süt yoksa sadece bana bebeğinin saçını ya da içine koymak istediği herhangi bir şeyi bana gönderebilir.
Ben sana bilgilerini vereceğim.
Tamam.
Çünkü Instagram hesabımızdan yazıyorlar. İlgilenenler mutlaka olacak.
Evet.
Bununla ilgilenilmez mi? Çok güzel ömürlük hediyeler. Kendileri takabilirler, çocukları takabilir, eşleri takabilir.
Aynen öyle.
Mutlaka biri, ben sana bilgilerini vereceğim, onu da paylaşırız, olur mu?
Tamam, olur.
Çok tatlısın. Şuradan yüzüklerimi takayım. Alyansım kaybolmasın. Değil mi? <laughs> Çok tatlısın. Şimdi burada süslemeye başladık. Seni burada baş başa bırakıyorum ben.
Evet. Hı hı, hı hı.
Kullandığın bu nedir?
Bu pasta sosu.
Heh.
Ben frambuazlı tercih ettim. Marketlerde de satılıyor bunlar.
Satılıyor.
Pasta malzemesi satan yerlerde de bulabilirler. Onunla ıslattım.
Hı.
Ama meyve suyuyla vesaire de ıslatılabiliyor değil mi?
Meyveli. Tabii tabii.
Ya da reçeli sulandırıp.
Süt, şeker. Tabii ki tabii ki. Ben hani böyle tercih ettim bugün.
Harikasın. Çok da güzel. Seni koltuğa alayım mı?
Tamam.
Geçelim mi koltuğumuza? Çünkü çok değerli bir konuğum gelecek. Efendim şöyle yavaş yavaş geçelim.